Evet. Sizce <laughs> yolculuk bitene kadar Kaan mı Ozan'ı, Ozan nerede? <laughs> Öldürecek. Ozan mı Kaan'ı acaba?
Oğlum ben kimseyi öldürmüyorum. Genelde boğuyorum.
Evet. Bakü yolculuğu tam şu an itibariyle başlasın. Bilmiyorum. Arayamıyorum lan. Evet, şu anda havalimanına doğru gidiyoruz.
Sabiha Gökçen'e geldik.
Sabiha Gökçen'e geldik. Arkadaşlar içimde hala şöyle bir his var. Beni Azerbaycan <laughs> almayacaklar gibi, inşallah olmaz ama.
Dur! Hayırdır hemşerim?
Bakalım, olumlu düşün Furkan, olumlu. Şu dünyadaki en büyük hayalim yurt dışına çıkmak ve ilk defa bunu başarmak üzereyim. Fakat kalbime sancı girip girip duruyor. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Çıkmadan ölürsem yemin ediyorum çok üzülürüm. Az önce bir tane adam yere oturdu. Kadın dedi ki işte do you speak English? İngilizce biliyor musun? Adam no dedi ve kadınla İngilizce konuşmaya devam etti.
Aynen.
Şimdi bizim Emirhan diye bir arkadaşımız var. Bu onu arayacak. O bizden önce geldi Azerbaycan'a. Aynı şekilde Ozan ve Derin var. Ozan ve Derin çok gerilerde kaldı. Biz şimdi onları bekliyoruz.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Evet, Bakü'ye indik.
Evet.
Havaalanı bayağı büyük. Beklediğimden de çok daha güzel. Bakımlı.
Kesinlikle.
Çok da güzel esiyor.
Ve gecenin üçünden midir nedir bilmem, çok sessiz.
13 derece hava şu an. Bakalım, ben hiç uyuyamadım uçakta ya. Sen uyuyabildin mi?
<laughs> Yok. Ozan.
Oo, siz niye ülkeye girelim ya bir.
Ooo.
Tuvalete gireceğiz.
Bunlar Azerbaycan'a sıçmıyor.
Güzel ama tuvalet güzel.
Şurayı bir atlatsak zaten gireceksiniz eve gidince.
Böyle vaziyet.
İçine sokun.
Ozan, Azerbaycan hakkındaki ilk yorumların.
Mükemmel ya.
Oğlum. Burası nasıl bir yer böyle? İlk.
Biz sığamayız hepimiz. Siz ikiniz gidin.
Kaçıncı kat?
2-2.
Hocam, Azerbaycan. <laughs>
Azerbaycan güzel de daha gezmeye başlayamadık.
Daha başlamadık.
Saat 5 oldu. <laughs>
İnşallah başlayacağız bugün gezmeye.
Ozan'ı bekliyoruz şu an.
Evet.
Ozan'ı bekliyor.
Bana kalsa ben 8'de çıkardım abi.
Allah.
Herkes şimdi yalan söylüyor.
Ben <laughs> herkes aynı.
<laughs> Bana kalsa ben girmezdim bile eve, öyle
Tamam mı? Ben
Lan 8'de
söyleyeyim.
niye?
çıkardın, 8'de uyuyordun oğlum.
Bu diyor ki ben gece uyumazdım. <laughs> Bir tane video var ya. Biri diyor ki ben o gece orada değildim.
Birisi diyor ki ben o esnada dışarıdaydım. Ulan hepiniz oradaydınız lan.
Bu arada şunu bir anlatmanızı istiyorum. <laughs> Dünkü eve girmek için oynadığımız o şey neydi?
Şu kutuyu aç, onun solunda bir anahtar göreceksin. O anahtarı al, kapıyı aç, çık dördüncü kata. <laughs> Dördüncü katta sağ olsun Emirhan çözdü o.
Orada bir düzenek var. O düzeneğe şifreyi gir. <laughs> Şifreyi girdikten sonra bir tane anahtar çıkacak. Onu al.
Bu kadar uğraşsaydık zaten herhangi boş bir eve de girerdik.
Girer yani kesinlikle. Geldim.
Evet, şimdi içeri şehre gidiyoruz. Eski tarihi bir kısım. Oraya gezdikten sonra da biraz yemek yiyip tekrar gezmeye devam edeceğiz.
Avrupa gibi bir memleket yani, hiç beklediğimiz gibi aslında ya.
Aslında evet.
Yani
Kalite kokuyor abi.
Yani Türk devletinden bu kaliteyi bekliyoruz.
kesinlikle.
Yanar yanar.
Azerbaycan'ın sokaklarının temizliği hakkında ne söylemek istersin?
Abi acayip bir şey. Ben anlamadım hani nasıl yapmışlar bunu, nasıl başarmışlar ama çok aşırı temiz. Hani bizim evden daha temiz, öyle söyleyeyim.
<laughs> Azerbaycan hakkında tek bir kelime söylemek ister misiniz?
Kaldığımız ev daha temiz.
<laughs> Hocam bilmiyorum ki, kommunal ödenişlere bakalım.
Türkiye Türkçesi var mı?
<laughs> Azeri gaz, Atsea.
Yere açmışlar
Harbiden.
Şunu görebildiğiniz bir şey var mı? Şunu
Değişim. Evet, fotoğraf çekilecek yer bulduğunda her Türk'ün yaptığı gibi. Evet. Ya. La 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 la. Azerbaycan'da o kadar çok gezilecek yer var ki, o kadar çok fotoğraf çekilecek yer var ki. Yemin ediyorum fotoğraf çekmekten bize 2 gün yetmeyecek. <laughs>
Diyor.
Evet.
O yüzden
Tamam.
Hiç sıkıntı değil.
Aynen sana bir şey.
Burası eskiden Azerbaycanlı milyonerlerin yaşadığı mahalleler olmuş aslında. Tabii beyler, ağalar daha çok yaşamış, sıravi insanlar da yaşamış çoğunlukla. Yani hep böyle güzel mimariler, pahalı nakışların bulunduğu yerler hep ağaların, beylerin olmuş. Mesela hamamlardan falan daha çok onlar istifade etmiş, kullanmış. Şimdi önümüzde bir hamam var, orayı da görebiliriz.
Burada 600 merdiven vardır.
Hocam, karşısı Eurovision için yapılan galiba.
Oo, deniz lan. Ama insanlar intihar etmesin diye burayı camlarla kapatmaları tamamen saçmalık.
Burası zaten biliyoruz. Hazar Denizi. Hazar Denizi'nin içine inşa edilen dolma topraktan Eurovision için yapıldı bu stadyum. Özel bir stadyum 2016 yılında ve tamamı ışıklı dış çevresi. Böyle ateşler çıkıyor.
Televizyon için değil mi? Hı hı.
Aynen, Eurovision için yapıldı.
Oğlum Türkiye'de 25 bin lira alıyorsun, evin kirası 30 bin lira.
Bir oda bir salon.
Evet arkadaşlar, şu an çok büyük bir tartışmadayız. Bunu kesinlikle videoya koymak istedim. Şimdi ben da çalışıyorum ve eğer ki evden çalışmaya dönersem benim maaşım şöyle söyleyeyim 1140-1150 manat arası bir şey oluyor. 1140-1150 manat arası oluyor. Şimdi ben 1150 manatla burada mı daha iyi yaşarım?
Yoksa Türkiye'de mi daha iyi yaşarım?
6840 Türk lirası.
TL bazında aldığım maaşta onu hesaplıyoruz.
Yani bir oda bir salona kalabiliyorsun.
Ve bir oda bir salonda kalıyoruz ve 300 manat diyorsunuz.
Var mı böyle bir yer?
Arkadaşlar Türkiye'de kiralar 30 bin lira, 25 bin lira, 29 bin lira.
6800 lira.
Asgari ücretten daha pahalı. 300 liraya şu an.
Ama bizde enflasyon bu kadar yüksek mi?
Oğlum bizde oğlum bizim enflasyonumuzun
Küfretme diyor.
<laughs> derin bakışa bak. Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Ben
Vallahi beyler ben size katılmıyorum. Türkiye çok güzel bir ülke.
Ya cennet cennet.
<laughs> çıkar telefonunu göster.
Çok kötü. Telefonunu çıkar bakayım.
Bak o telefon ne, iPhone mu?
<laughs> iPhone için.
Alex diye bağırıyor.
Türkiye'de bize ne yaptıklarını söyler misin?
Burada krallar gibi yaşıyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de aynısını yemek istesem 1500 liradan aşağı kalkmaz.
Kaç lira ödedin?
800 lira ödedik işte.
Hacı ben size 800 liraya neler...
Ve çok da lüks bir restoran yani.
Tüm listelerde birinci olan restorana geldik ve cidden yediğimiz şeyi söyleyeyim. Şef pilavını zaten işte biliyorsunuzdur. Şef pilavı diye bir şey.
Çok güzel etli, içinde kestane var.
Onun dışında
Kuru kayısı var.
Vallahi.
Böyle dolu dolu safranlı pilav var.
safranlı pilav var.
Yani dolu dolu.
Kestane dışında garip bir şey var, o ne bilmiyorum.
Kanka işte kestane var. Bir de kuru kayısı var.
Kuru kayısı mı o? Aa.
Bir de nar var. Nar parçaları da var içinde.
İçinde kuru üzüm de var. Her şeyin olduğu bir tane pilav düşünün. O.
Abi onu bıraktım, hamuru da çok güzel.
Kaan'ım içmese de alkol.
Aynen.
Ondan sonra ne var? Başka ne var? Şey var. İki tane o neydi? Gözlememsi. İsmi neydi onun?
Kutap.
Kutap, kutap.
Kutap.
Ama bal, pumpkin'si olanı çok güzel.
Ha? Bal kabağı şey. Evet.
Kutap. Yani şöyle söyleyeyim.
Keçili olan da güzel.
Keçi şey etli değil mi?
Kutap. Yani şöyle söyleyeyim.
Etli evet. O da çok güzel.
Bakın size şöyle anlatayım. Bir tane şef pilavı, iki tane gözleme, alkol ya da kola.
Ama şuna
Yani bütün bunları yiyorsun. 800 lira hesap ediyorsun.
bedava.
Ben Türkiye'de bir tane balıkçıda bir tane balık yemiştim.
Bedava.
2500 liraydı. <laughs> Balık, sadece balığın fiyatı. Yani
Abi zaten Türkiye çalışıyor. %400'e çalışıyor genelde esnaflar.
ve şunu söyleyelim. Hani Azerbaycan'ın en lüks restoranı. Hani o detayı vermek lazım.
Evet. Bayağı lüks bir restoran.
En lüks restoranında.
Bizim garson da çok samimiydi.
Ya buradaki insanlar sıcakkanlı ya
Oo, garson mükemmeldi.
Vallahi.
gerçekten. Önüne geliyor herkes sana güveniyor yani.
Garson bir 10 sene Türkiye'de kalmış zaten.
Türkiye'deki gibi değil yani. Türkiye'de birine selam vermeye çalışsan genelde ya böyle yüzünü çevirir bakmaz ya da böyle bıyık altı konuşur.
Kesinlikle. Kesinlikle. Abi ben buranın en çok zaten insanların samimiyetini sevdim ya.
Burada öyle bir şey yok.
O zaman ben de şunu ekleyeyim. Birkaç ay önce Mısır'a gittim.
Evet.
Şimdi orada biraz dolandırıcılık mevzular çoktur. Sana gelirler böyle hediye diye bir şey vermek ister satıcı, tamam mı? Ya da böyle işte deveyle fotoğraf çekiliyorsundur. Gel fotoğraf çek falan. En sonunda iyi sen nasılsın?
İyiyiz. Sen nasılsın?
En sonunda para ister. 10 dolar 20 dolar neyse.
Türkiye'nin dolandırıcıları gibi.
Burada Tur şeyleri vardı. Tur çalışanları.
Aynen.
Biz tur istemedik. Yine bize bir yerlere anlattılar. Acaba dedim para isteyecek mi falan diye.
Aynen.
Sonunda hiçbir şey istemediler.
Aynen. Bu arada bir tane kadın vardı. Allah razı olsun. Bizi her yere götürdü. Her yere anlattı böyle. Sanki turdaymışız gibi anlattı her şeyi.
Vallahi.
Allah oğlum yok ya. Dün iyi ki ev tutmuşuz. Vallahi gece uyudum. <laughs> Ben, aynen bayağı güzel uyumuşum yani.
Sen bayağı güzel uyudun. Bu kuleler alev formunu taklit eden bir mimariyle yapılmış.
Aynen gece aynen.
Geceleyin alev gibi dalgalanıyor. Üçü birlikte ahenkle dans ediyor. Öyle bir özelliği var.
Ahenkle dans ediyor. Aynen gece bunu izlemeye geleceğiz. Gece çekerim. Onda tam videoyu Kaan anlattı. Yarım montaj olarak koyarım. Şimdi de Halı Müzesi'ne gidiyoruz sanırım. Aynen. 10 dakikalık yolumuz var.
Alev.
Burada şunu yapmazsam olmaz. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Sabahleyin kızla konuşuyorum, tamam mı? Kız bana şey anlatıyor. İşte diyor ki ben de İstanbul'a gelmeyi çok seviyorum ama işte Türk kızların falan TikTok'ta karşıma çıkıyor. İstanbul'da işte laf atıyorlarmış.
Mesela erkekler hiç laf atmıyor bize. Ben normalde böyle şort falan giyiyorum. Bizde hiç öyle bir sorun yok.
Aynen aynen.
O yüzden ben İstanbul'dan korkuyorum yani.
Türkiye'de var. O yüzden İstanbul'a gelmeyi çok istiyorum ama gelmekten korkuyorum diyor.
Kim diyor onu?
Sabahleyin işte bize yol yön gösteren kız.
Ha, onu mu dedi?
O dedi. Hani o kadar utandım ki o an, biliyor musun? Ya sırf bu yüzden senin ülkene döviz girmiyor mesela. Gelmek isteyen 10 kişiden 5'i bunu düşünüp gelmiyor ülkene. Evet, şu anda Bakü Ice'teyiz. Şuradaki Kaan arkadaşımız yüzüne şuradaki bayrağı bir saattir yürüyoruz. Bir saattir yürümeye devam ediyoruz. Evet, bir önceki videodan bu yana bir saat geçti. Hala gördüğünüz gibi yakınlaşmadık bayrağa.
Yürü yürü bitmedi ama.
<laughs> Harbiden Kaan her sorduğumuzda 10 dakikalık mesafe be oğlum.
Yok oğlum 10 dakika deme.
<laughs> Yarım saat.
Yarım saat dedim. Daha yarım saat olmadı.
Oğlum şurası çok güzel lan. Dur ışıklı yerini alalım. Azerbaycan'da gün batımı. <laughs> Çok güzel bir manzara var ama <laughs> maalesef sabahtan beri denesek de çekemiyoruz. Neyse. İşte en son bir saat önce yayın açmıştım. Kaan işte hala az kaldı demişti. Hala az kaldı. <laughs>
Koş koş.
Demedim size bayrağı varana kadar hava kararacak diye. Ya aklım hala şurada.
Allah
Şurayı bir gözümün gördüğü gibi görseniz var ya. Aklım hala burada oğlum. Bakın arkadaşlar bir saat oldu daha yeni gelebildik. Kaan burada 150 basamak vardır. Bize bir tane <laughs> adam dedi ki Kız Kulesi'nde 600 basamak var dedi.
Amına koyayım. <laughs>
Merdivenden en son aşağı inerken sayıyordu. 150 tane basamak varmış.
150 basamak var. Burası da
150 tüm basamakları teker
Şart iniş çıkış 300.
tahmini 350-400 basamak burada vardır.
teker saydı. Söylesene.
Ben daha uzun diye.
400 basamak vardır.
95! Ha! Üşenmedim saydım.
Birden başlayacağım birazdan.
Sayıyor. Saymaya devam ediyor. Evet, aralarında mükemmel bir yarış var. Ah. Ah. <laughs> Düğün dernekte bir tane sahne var.
Beyefendi, eğer olur da bir tereddütümüz varsa, bir ikilem yaşıyorsak, yolda düşünmek için vaktimiz olsun diye mi buraya kurdun teşkaleyi?
Bari bir rüzgar esseydi de dalgalandıracağım lan seni mont.
Bir ülkedir uzakta, yaralıdır tuzakta. Uzağında kalsak da loy loy gönlümüzde orası var.
Bir şey söyleyeyim mi? Kız Kalesi'nin manzarasına bin basar. Evet, burası da Eurovision'un yapıldığı yermiş.
Ama kristal salon
Kristal yer. Biz sabahtan beri yanlış biliyorduk.
Evet, yani orası şey.
<laughs> Başka orası.
Her
Abi toplum psikolojisi abi. Ya bak şey yok ya, yerde izmarit yok. Hadi hani şöyle söyleyeyim. Ben yerde izmarit olmayan bir yer olup olmayacağını düşünemiyorum ya. Yok, sadece çiçek yaprakları var yerde.
Hayır, böyle çok temizleyen biri de yok. Bak dikkat edin.
Aynen. Sadece şunu söyleyebilirim. Bir gün Azerbaycan'ın herhangi bir yerine fark etmez yolunuz düşerse abi Eskişehir'e gelmeden gitmeyin.
Kuş motifleri asmakta.
Dün biz de tam olarak oradaydık.
Yoksa normal şey buraya
Bugün buradayız.
Arkadaşlığımıza, sağlığımıza. Sağlığımıza. Şerefe.
Evet, vlogum için önce Emirhan sana sormak istiyorum.
Evet.
Bakü'de yemiş olduğun en iyi yemek neydi?
Bakü'de yemiş olduğum en iyi yemek kutap.
Top.
Hah,
Kutaptı ama buradaki kutap değil.
Top. Ama Kubat yakın takılacak oldu.
ama abi yediğimiz yerde kutat.
Sahildeki.
Peki şef pilavı mı?
Aa, şah pilavı da var.
Şah pilavı.
Şah pilavı da var.
<laughs> Şimdi Kaan'ım, yediğin en iyi yemek.
Hocam bu şu narlı pilav yedik ya az önce.
Ha.
Etli narlı pilav. O gerçekten çok iyiydi bence. Beğendim. Hem tatlı hem tuzlu.
Geliyor.
Ozan sen.
Abi ya kutapla şah pilavı arasında kal gidiyorum da şah pilavı ya.
Evet. Yolda Azeri çilek satan bir abiyle karşılaştık. Biz Türk olduğumuz için sağ olsun bize indirim de yaptı.
Şöyle bir çilek aldık.
Size yemin ediyorum hayatımda ben bu kadar iyi çilek yediğimi görmedim.
Benim yediğim en iyi çilek, o kadar söyleyeyim.
<laughs> Harbiden bak Azerbaycan'a sırf bu çilek için gelirim, yemin ederim ya.
Hem kocaman hem çok tatlı.
Şu şekilde anlatabilirim. Geri gidip bir 15 manat daha verip birazcık daha alasım var. Adam sağ olsun Ruslar 15 manatı bir tane kaseye koyuyormuş. Bize iki tane şey koydu. Diyor ki siz Türksünüz diyor. Siz kardeşsiniz diyor. Siz kardeş ülkeden gelmişsiniz diyor. Derin telefonla konuştuğu için ona soramamıştım.
Tanesini de Furkan'a vereyim sağındaki.
Evet.
En Azerbaycan'da yediğin en sevdiğin yemek.
Şah pilavını söyleyebilirim. Şah pilavını çok beğendim. Dolmayı beğendim. Dolma çok güzeldi. Onun dışında valla şu çilek var ya <laughs> en son yediğimiz.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum.
En keyiflisi oydu. Bak yalan yok. Gerçekten en güzeli oydu.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum.
Yani şu çileği ben <laughs> bana de ki ya Azerbaycan'a uçacaksın, geleceksin, bundan yiyeceksin. Vallahi gelirim.
Vallahi ben de gelirim. Şimdi şuradaki biziz. Bir el sallasana. Bir el, Kaan el salla.
Dur.
Biliyor muyuz?
Dikey bir video alayım.
Al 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 abi.
Ya çok yaratıcı bir şey biliyor musun? Şu an kimse anlam veremiyor ne yaptığımıza.
Ben sokaktayken çektiğim şeylere kimse anlam veremiyor zaten.
Bence de. Bakın medeniyet dediğimiz şey tam olarak bu. Otobüs yolu ayrı. Herkes normal trafiğinde, kimse otobüs yolundan geçmiyor. Bize anlattıklarına göre buradakiler yapay değilmiş. Yani bildiğiniz gerçekten yanardağın ateşi yani.
Yanar dağ değilmiş. Dağ yanıyormuş.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Yan gözüm dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış, her tarafı altın sarmış.
Uçmaya geliyor.
Buraya gelecek.
Bu sönmeyen ateş mi bu?
Ben bekle burada.
<laughs> Hiç sönmeyen bir ateşmiş bu.
Buraya Hintler gelmiş zamanında.
Tüccarlar.
Ateşler çıkıyor. Hintli tüccarlar başlamış değil mi abi?
Ha, tüccarlar başladı.
Tüccarlar gelince buraya çalışmaya artmış Hintli sayısı. Ateşler çıkıyor burada. Gördük. Şunun gibi büyük böyle çok büyük ateşler
Hı.
Bilmiyorum, şu yukarıda bacalar var ya, bacalardan da ateşler çıkıyormuş.
çıkıyormuş. Hintliler için kutsal bir yer. Ama rivayete göre petrol çektikleri zaman bu ateşler sönmeye başlıyor. Dolayısıyla bu yer artık böyle bir ziyaret yeri.
Müzelik eşya buraya. Evet, bu da saniyenin almış olduğu oyuncak. Tünelin ucundan çıktık. Böyle bir yere çıktık. Biz nereye gidiyoruz? Evet. Çok incecik yerlerden geçe geçe bir yerlere varmaya çalışıyoruz. Bakalım nereye varacağız. Şu taraflarda polis var. Biz de o yüzden şuraya gitmeye karar kıldık. Bakalım ne olacak. <laughs> Evet. <laughs> Azerbaycan yolları yokuştur. Yokuştur, yokuştur. Labirent bitmiyordu. Soldan gidersek ya da sağdan. Sol mu sağ mı?
Solda aşağı ineceğiz.
Solda aşağı, <laughs> sağdan devam. Evet. <laughs> Maceraya kaldığımız yerden devam etme kararı aldık şu anda. Böyle sabahtan beri <laughs> bulduğumuz her ara sokaktan geçerek bir yere varmaya çalışıyoruz. Nereye varmaya çalıştığımızı biz de bilmiyoruz. Beyler sağ. Sağ mı sol mu?
Siz oraya gideceğiz abi sağ.
Burası tekinsiz. <laughs> Şimdi böyle mi? Böyle.
Burası sanki açığa çıkıyor.
Burası daha tekinsiz. Buradan.
Bu sol taraf mı?
Aa, sol mu sağ mı?
Burası sanki aydınlığa çıkıyor ya.
O zaman sol.
Sol taraf.
Sol.
Fazla çekiyor.
Sol sağ yapa yapa çıktığımız yer.
Bizim gideceğimiz tepe şuraydı. Tam onun hizasına çıkardım.
Harbi mi? Oğlum şuradan da aslında var ya devam edebiliriz ha. Vlogumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Eve geçtikten sonra havalimanına gideceğiz. Ve bu macera bitecek. Artık yolculuğumuzun sonuna geldik.
Seni unutmayacağız Kulüp.
Koli Plus. Seni hiç unutmayacağız. Evimizin yolunu her kaybettiğimizde <laughs> bulduğumuz kuzey yıldızımızsın sen. Lermontov sokağından 5 tane Türk genci geçti.
Ama ona ben de giderim, orada karşılaşırız.
<laughs>
Seni hiç unutmayacağız Lermontov.
Seni hiç unutmayacağız Lermontos.
O
Seni hiç unutmayacağız Koli Plus.
şey yapalım abi, ortada sol taraf.
Seni hiç unutmayacağız. O <laughs> bize yol tarif eden o <laughs> şey kimdi, o kız neydi, ismini unuttum.
Ve
<laughs>
yol.